Babacığım, sen bir uyan, iyileş. Söz veriyorum bir daha seni asla üzmeyeceğim. Benim bu dünyada senden başka kimsem kalmadı. Ne olur sen de bırakıp gitme beni. Sen benim bu hayatta tanıdığım en güçlü adamsın. Bunların hepsini atlatacaksın. Beni bu dünyada bir başıma bırakmayacaksın. Değil mi baba?
Geliyor geliyor bacılar, Kudret geliyor, Kudret.
Hoş geldin, geçmiş.
Bitti değil mi Kudret? Çıkıyorsun. Hadi kız, meraktan delirecek misin sen bizi? Ne oldu mahkemede?
Hakim dışarıda yargılanmama karar verdi.
Çok geçmiş olsun.
Allah yüzüne güldü bacım.
Sağ ol bacım.
Darısı geçmiş olsun.
Çok Darısı başınıza. Allah kurtarsın. Allah sen de kurtarsın bacım. Sağ olasın bacım. Sağ olasın bacım. Çok sağ olasın.
Hadi herkese benden bir çay. Zil takıp oynayacağına ne bu surat yine böyle Kudret? Ya çile ya cefa. Her şeyin bir bedeli var.
İçim bir garip Zehra bacım. Cenneti öyle görünce günahına girdim.
Yıllardır o senin günahına girmiyor mu? He?
He. Burası öyle de içim çok karışık. Sevineyim mi, yanayım mı? Bilemedim Zehra bacı, bilemedim.
Sevin Kudret, sevin. Bak kocana, çocuklarına kavuşacaksın.
Kudret Bakırcı. Hadi topla eşyalarını, tahliye olacaksın. Hadi.
Zeliha.
Efendim Berat.
Biz biraz konuşabilir miyiz seninle?
Konuşalım. Ne söyleyeceksin?
Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Neler oluyor, neler dönüyor anlamıyorum.
Tamam İsmail amca, bir sakin ol. İsmail amca bir dur, nefes al.
Ya nasıl sakin olayım oğlum ha? Ha bunlar adamda ne soluk bıraktı, ne kafa bıraktı. Allah'ım yarabbim. Sen benim aklımı fikrimi koru Rabbim.
Ya iyi tamam da bu kadar kızma yani. Bu kadar kızgınlık sana zarar verir.
Şükürler olsun. Ver hele ver. Hele gel Kudret. Mahkemede söylediklerin doğru muydu?
Geçmiş olsun Kudret teyze.
Sağ olasın Deniz Bey oğlum.
He. Geçmiş olsun Kudret. Yokluğun evde arandı. Çocuklar seni çok özledi. İyi misin? Allah'ıma bin şükürler olsun bugün de gördüm.
Çok şükür İsmail. Çok iyiyim. Çok iyiyim.
Hadi o zaman her şeyimiz tamamsa gidelim ha.
He.
Hadi gel gel.
Evlen benimle. Zeliha yeter artık. Ya bu yaşadıklarımız yetsin artık. Ben yaptıklarımdan, her şeyden çok pişmanım. Zeliha, evlenelim. Yaşadığımız bütün acıları geride bırakalım. Ben deliye döndüm Zeliha. Seni o kadar çok seviyorum ki. Orada öyle görünce kendimi kaybettim. Kıskançlıktan deliye döndüm. Biliyorum. Hem sana, hem kendime, hem de ailene eziyet ettim. Ama her insan hata yapar Zeliha. Benim de hatalarım oldu. Ama senin hiçbir günahının olmadığını anladım ben Zeliha. Ben sana inanıyorum. Bitsin artık. Evlenelim. Tut ellerimi. Beraber yürüyelim.
Bak Berat. Eğer beni istiyorsan önce bana verdiğin sözü tut. Nazım babanın başına gelenlerle hiçbir ilgin olmadığını ispat et.
Peki masum olduğumu ispat edersem? Benimle evlenecek misin? Söz mü?
Söz.